Normalde bu videoyu bu şekilde çekeceğimi düşünmüyordum. otuz bir bin liraya almıştım. En iyi ikili koyun diyebilirim. Sıkıntı var. Hani başında beklemem gerekiyor. Eğer ki bir tane ayırmak isteseydim kesinlikle bu olurdu. Öyle olacaksın abi. Her zaman ne bulursan yiyeceksin. Aç kalmamayı öğreneceğim. Katıl üyeleri özel aboneliklerim açıldı. İşte Hype teşekkürler açıldı. Çuval yem bile alsam bana çok büyük katkısı olur. Tahlillerinizi yaptırın, check-up'larınızı yaptırın. Çünkü benim de kalbimde bir ağrı vardı. Bütün ölmüşlerin ruhu için bir Fatiha'yı unutmayalım. Durumu biraz özetlemiş oldum. O gecesi kuzu da doğurmuştu. Size göstermek amaçlı. Amanlar pislikler geliyor biraz da. Şöyle uygulamamı yapıyorum. Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Normalde bu videoyu bu şekilde çekeceğimi düşünmüyordum. Hani gün içerisinde çekerim diye düşünmüştüm ama yapacaklar, yaptıklarım ve olacaklar birikiyor. O yüzden bir an önce videoyu başlatmak istedim. Şimdi yeni kuzularımız oldu. Şöyle göstereyim. Oğlum bir, bir durun lan. Üst taraftan kırpılmış koyunumuzun kuzusu oldu. Nerede kuzusu? Sanırsam şu. Oo, bunlar buraya atlamaya başlamış. Ben de yeni gördüm. Şuna benziyor. Aynı satıcıdan almıştık. Düzce'den almıştım ben bunları. Da içeri gireyim ben size göstereyim. Hayvanlar akşam üzeri olduğu için açlar. Şöyle in kardeşim. İn babacım abicim. Haydi. Tamam. Şu kuzuyu göstereyim. O da dişi yaptı. Bu kuzunun babası da Merino Laşap ırkı. O yüzden benziyorlar. Şunla bayağı benziyorlar. Nerede o? Bunu aynı yerden aldım. Şu ikisini. otuz bir bin liraya almıştım. Vallahi şu ana kadar aldığım fiyat performans olarak en iyi ikili koyun diyebilirim. Alırken fiyatlarına dikkat edin. Artık Fransız ırkı tabii ki gözümüzün nuru ama o fiyatlarda abi nur da kalmıyor, göz de kalmıyor. Ona göre iyi değerlendirin. Alt tarafları saman aldım. Böyle samanlıyorum. Şu an eskiye nazaran daha iyi diyebiliriz. Kuzularımızı göstereyim. Şu da maşallah iri koyunumuzun kuzusu. Bu sanırsam erkekti. Gözlerde sıkıntı vardı. Tabii ki durur muyuz? Biz çözeriz. Şu Merino Laşap dediğim ilk gösterdiğim, pardon ikinci gösterdiğim kuzu. Şu da abicim bir sakin olun ya. Neyse onu kaybettim. Bunlar beni böyle darlıyorlar. Şu dişi çok güzel ya. Şuna harbiden maşallah diyelim.
Bunu zaten dişileri hepsini ayıracağım mecbur. Ama eğer ki bir tane ayırmak isteseydim kesinlikle bu olurdu. Yani boyut kendi ikiz kardeşinden, erkeğinden de büyük. Güzel. Bunları düzenli gözlerine merhem sürüyorum. Enfeksiyon kapmış. Veteriner hocamız sinek falan var mı demişti ama yok demiştim de. Ama birkaç gündür havalar iyi gidiyor. Şöyle dikkatini sizi çekmek isterim. Şu gördüğünüz nokta nokta şeyler hep sinekler yani, bakın. Bunlar abi burayı doldurmaya başladı. Burası da biraz içeriye, evin içerisine koku vermeye başladı. Biliyorsunuz burası evle dip dibe, şurası yani. Kendi evimizin duvarı. Şuraya soğuklardan dolayı fazla esmesin, içeriye çok soğuk girmesin diye file çekmiştim ama bu fileyi herhalde çıkarmam lazım artık. Çünkü gerçekten içerisi bazen boğucu bir hava gelebiliyor. Ne kadar açık olsa da hava her zaman istiyor. Şöyle çeşmemizin altında kova var. Onun altına da şöyle pirket koydum ki hayvanların içine düşüp ölmesinler. Olabilir abi, her şey olabilir. İyi düşünmek lazım. Geçen bir tane kuzumuzu zaten kaybettik. Şunlar kalanlar sılajdan. Allah çok aç olunca bunu bile yiyorlar. Ayırt etmiyorlar. Bu da önceki gün doğurdu. Kulaksız koyunumuz tek yaptı. Bu da e, dişi bir kuzu verdi. Şöyle gösterelim. Ama bunda şöyle bir sıkıntı var. Ya hayvan ben olmadığım sürece emzirmiyor. Hani başında beklemem gerekiyor. Bakın böyle hayvan emmeye çalışırken gidiyor. İnternetten baktım biraz. Öğrendiğim kadarıyla hayvanın memede ödem yapabiliyormuş. İşte biraz öncelikle boşaltmak gerekiyormuş. Sonrasında kuzuyu tutmak, işte memeye masaj yapın gibi gibi önerilerde bulunuyorlar. Ama ben emziriyorum. O konuda içim rahat. Her daim her şekilde olaya yetişiyoruz. Bu üç buçuk dört gibi falan gece kuzulamıştı. Onu da takip ediyordum. İyi denk geldi. Çünkü dediğim gibi ilk doğurduğunda bile hayvanı emzirmiyordu. Çok şükür zayiat vermedik diyebiliriz. Ama karnı biraz şişti. Ben ikiz bekliyordum da neyse, hadi. Teke de razı olalım.
Bunu da takmış oldum. Sinekliğimiz ilk bölümlerden videoda vardı. Sinekler ortaya çıkınca taktım. Bunun mantığı da şu. Şu alttan boşluklar var. Şuradan bakın parmağım giriyor. Bu giriyor, giriyor, giriyor. Sinekler yukarıya doğru çıkıyor. Buradan beri içeriye girince tekrardan çıkamıyorlar. Altında şöyle kimyasal olmayan bir suyu var sinekleri çeksin diye. Güzel bir ürün, kaliteli. Yazın işimi gördü. Sizlere de tavsiye ederim. Ben yemi vereyim şunlara. Ondan sonra herkes rahat etsin. Çoban köpeğimiz burada. Kuzulara da şuna yem veriyorum ki buradan artık onlar da yemeye başladılar. Şurası normalde bir dur kızım, kuzu mektebi derler. Bizimkisi yarı mektep. Şurada samanımızı yeni çıkarttım. Biraz üzerinden şöyle tozunu attırıyorum. Üst katlı çünkü köpekler mepekler geziyor ediyor. Buyurun. İşte yok köpek ot yemez. Köpek bilmem ne yemez. Adam sılaj yiyor. Her şeye alışıklar. Böyle olacaksın abi. Her zaman ne bulursan yiyeceksin. Aç kalmamayı öğreneceksin. Köpeklerimize de bu mottoyu aşılamış olmuş bulunmaktayız. Dediğim gibi hayvanlar artık açlıktan tuzu bitirmesinler. O da para abi. Güzel para verdik. yirmi altı kilo tuz ve yalama taşı vardı da. Ha, onu şuraya mı koydum? Neyse göremedim. Buralara bir yere de koymuş olabilirim. Yalama taşı yüz lira. Şuna da iki yüz altmış lira verdim. Yani kilosu yirmi altı liraya denk geliyor. Bilginiz olsun. Totalde üç yüz altmış lira. Tuz bile para. Ee, soranlar olabilir. Kaçırdığım yerler olabilir. Sizin de varsa sorularınız yorumlarda her zaman bekliyorum. İşte tavsiyeleriniz vesaire olursa çok memnun kalırım. Hep beraber yavaş yavaş öğreniyoruz. Eksiklerimizi görüyoruz, hatalarımızı görüyoruz. Elimizden geldiği şekilde bunları düzeltmeye çalışıyoruz. Bu konuda dediğim gibi sizlere çok teşekkür ederim. Ben yemlerini vereyim.
Evet dostlarım, saygı büyüklerim, sizinle artık bir konuyu konuşmanın vakti geldi. Öncelikle şunu belirteyim. Artık e, katıl üyeleri özel aboneliklerim açıldı. İşte hype teşekkürler açıldı. Tabii imkanı olan vardır, olmayan vardır. İmkanı olanlar katıl abonesi olursa yani çok mahcup olurum. Onların da üç seviye şeklinde yaptım. Sağ olsun birkaç tane eş dost abone olmuşlar. İşte elli, yüz, iki yüz liralık gibi bir bütçe belirledim kendime. Böyle aylık abonelik sağlıyorsunuz. Bu da tabii bana büyük bir destek olur. En azından ayda bir tane çuval yem bile alsam bana çok büyük katkısı olur. Zaten herkesin öyle gücü, imkanı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden özellikle bir beğeni, bir yorum ve hype'lar açıldı. Buna da dikkat edelim. Hype'lar haftalık üç kere verebiliyorsunuz. Yani şu an verdiniz, tıkladınız, geri gelin. Tekrardan verip bir kere daha çıkıp bir kere daha verebiliyorsunuz. Bunları da e, unutmayalım. Kendi adıma sizlere çok teşekkür ederim. Şimdi birkaç balya saman aldık. Bu biraz kalın saman. Bunları şimdi yere seriyorum ki hayvanlar sıkıntıya uğramasın. Çok önerileriniz oldu. Evet biliyorum, hayvanlar işte yok ishal olur, yok hayvan çok kaybı yaşarsın gibisinden diye. Ben de böyle atıp yayıyorum. Kısa vadede iyi oluyor ama daha bu geçici çözüm diyebilirim. Taşıma suyla değirmen döndürmek gibi bir şey. Şöyle şunu koydum. Şöyle kuzumuz en son doğan. O da rahat rahat yatıyor. Ama biraz iyi oldu yerler açısından, zemin açısından. Günden güne veya bir günde iki kere bile seriyorum. Duruma göre. Çünkü hayvanların e, yemine su karıştırdığım için hayvanlarda sıkıntı oluyor. Öksürük sebebiyet veriyor. Ben de su kattığımdan dolayı hayvanlar fazla altlarını ıslatabiliyorlar. Şöyle az bir geri gidelim. Hayvanların yemini veriyoruz. Yani gayet bol veriyorum. Vereli belki on on beş dakika oldu, hala yiyorlar. Tamam, biraz ortalık sıkış fıkış olabilir ama yemi fazla verdiğimden onlar rotasyonlu şekilde dönüyorlar. Geçenlerde bir sağlık sıkıntısıyla karşılaştım. Sizde varsa sağlık sıkıntınız, olmayanlar da tabii beni izleyenler belli bir yaş grubuna tekabül ediyor. Onlara da tavsiyem, doktora gidin, gerekli tahlillerinizi yaptırın, check-up'larınızı yaptırın. Çünkü benim de kalbimde bir ağrı vardı. Ben de son reddeye kadar doktora giden bir insan değilim. Acile gittim. Yani gitmek zorunda kaldım. Ne olur ne olmaz. Hani böbrek olsa kol olsa sıkıntı yok ama kalp en önemlisi.
Acile gittim, işte E K G çektiler, kan tahlili yaptılar. Herhangi bir şey yoktu. Ertesi günde kardiyoloji bölümüne gidip oraya da baktırdım ultrasonda. Bir şey yok, kas ağrısı dediler. Ara ara oluyor. Zaten ara ara oluyordu da son iki gündür geçmiyordu. Artık stres, ne bileyim, farklı sebeplerden kaynaklı olabilir. Çünkü günümüzde herkes yoğun bu hayatı yaşıyor. Bazı sıkıntılar çekiyor. Çünkü benim ailemde de biraz ırsi bu durum. Benim teyzem, dayım, kuzenim bu sebeple vefat ettiler. Bu vesileyle de onların adı bir Fatiha okursanız adınıza teşekkür ederim. Sizin de ölmüşlerinizin ruhuna gitsin. Bütün ölmüşlerin ruhu için bir Fatiha'yı unutmayalım. Neyse, durumu biraz özetlemiş oldum. O gecesi kuzu da doğurmuştu. <coughs> O yüzden sıkıntı çektim. Sabah gittik vesaire. Ufak ufak işte böyle tatlı yorgunluklar olabiliyor. Bunlar normal şeyler. Bunu da sizlere belirtmek istedim. Siz de benim birer aile üyelerim gibisiniz. Şimdi şöyledir ki az önce verdiğim örnekten dolayı abi bir sıkıntı olunca ben hemen başına koşmuyorum. Yani biraz bekliyorum geçer mi geçmez mi diye. Hayvanların göz akıntısı vardı. O süreçte ben de çok fark edemedim. Yani fark ettim ama o kadar detaylı bakmadım açıkçası. Gözlerinde böyle hafif lekeler de oluşmaya başlamış. Bir baktım işte böyleyken böyle. Hatta geçen videoda da sizlere ondan bahsediyorum. İşte veteriner hocamız yoktu. Oradaki işte çalışanlar vardı gibisinden. Ben de iki gün sonra gittim ama ona rağmen bir tık böyle bir sıkıntı olmaya başlamış. Şöyle ilacı göstereyim. Cloptic diye geçiyor. Şunu da böyle yakınlaştırayım sizlere, görün. Mükemmel bir ilaç. Enfeksiyona karşı çok faydalı. Onun haricinde Ademin vitaminini de aldım. Onda yirmi mililitresini beş yüz liraya aldım. yüz mililitresi bin beş yüz liraydı. Fiyatlarını da vereyim. Bunun fiyatı da iki yüz lira. Ama iki bin liralık iş görüyor. Yani iki yüz lira artık bir şey değil yani. Bir paket sigara olmuş yüz lira. O yüzden pek bir önemi yok. Yeter ki hayvanlarımız güzel olsun. Yani bir de en sevdiğim, en damızlık vasfı taşıyan hayvanlar. Şöyle biraz yakınlaşalım. Ben şimdi gözlerine nasıl uygulama yapıyorum onu göstereyim. Şimdi kuzuları karıştırmadan. Kuzularımız bu arada total sayımız yedi oldu. E, aralarında iki erkek beş dişimiz var. İlk iki koyunumuz çift doğurdu. Sonra tek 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 gitti. Çiftlerin arasında bir dişi bir erkek ve son doğanlarda hep dişi kuzularımız oldu. Evet. Şu çiftimizin dişi kuzusu. Şöyle görüyorsunuz. Tam ben buna damızlık diyorum o yüzden. Normalde arkamı sağlama alıyorum ama duvara karşı burada size göstermek amaçlı zamanla pislikler geliyor biraz da. Şöyle uygulamamı yapıyorum. Valla bir pirinç tanesi kadar falan diyorlar da ben biraz daha bir tık fazla veriyorum ne olur ne olmaz diye. Şöyle hayvanın gözünü açıyorum. Çok bastırmadan veriyorum. Az geri gidebiliriz. Şöyle ovalıyorum. Çeviriyorum. Normalde bu kadar hızlı yapmıyorum ama kamera olunca tabii biraz daha hızlı yapıyorum. Kamera arkasında çok uğraşıyoruz.
Da şöyle de yapayım. İyice emin olun gözünün içine girip girmediğinden. Ben şöyle bazen ikinciye de yapıyorum. Ne olur ne olmaz. O merhemi gözünde görüyorum. Bunlar ikizlerde vardı bir tek bu enfeksiyon. Diğerlerinde bir sıkıntı yok. Bulaşmadı da. Şöyle en iri kuzumuz. Erkeği de alırsam güzel olacak da. Erkeğimiz nerede? Erkek burada. Uygulamayı yapalım. Halk arasında da gözüne boz indi gibisinden tabir ediliyor bu hastalık. Şöyle mavilimsi bir şey oluyor gözünde. Buğulanma gibi oluyor. İnternette araştırdığım kadarıyla yok limon damlatın, kına sürün, yok tükürün, şeker dökün, işte camı kırın, onu eleyin, onu dökün falan diyorlar. O yüzden siz veterineriniz ne diyorsa onu yapın. Hani bunlar alternatif koca karı ilaçları gibi biraz. Çünkü abi bu zaten göz sıkıntı, limon döksen limon nedir? Asittir. Gözü yakar yani bu. Gereksiz bir uygulama. Keza işte cam kırıkları da öyle. Hiç gerek yok. Bunu uygulayın. Yani iki yüz liradan kaçmayın. O kadar olur. Şimdi burada da kuzumuz var. Dediğim gibi annesi pek emzirmiyor. Onu emzireceğiz. Kuzu yanımıza geldi. Ben şunu bir kaldırayım. Haydi. Sizlere de göstereyim. Bir tane o kuzusu ölen hayvanımız diğer tarafa aldım. Onlara farklı bir rasyon veriyorum. Öyle diyeyim. Bunun verdiğim yemin içinde görüyorsunuz. Oradan pek anlaşılır mıdır bilmem, bir de su koyduğum için biraz eziliyor. Süt yemi var. Birkaç kişi tavsiye etmiş ikiz kuzuları emzir diye. Teşekkür ederim o kişilerin adına. Ama hayvanı oraya aldım. Mümkün mertebe kendim sağıyorum. Ha, şunu da belirtmek isterim bir yandan. Kuzumuz da emmeye devam etsin. Çok şükür I M F'den bir kredi başvurum vardı. Onaylandı. Sundurmayı artık yapacağım yakın zamanda. Malzemeleri alacağım. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Bazı abilerim var. Şimdi isimlerini tek tek saymayayım, hatırlamayabilirim. Şu sıra artık ekmek makarna fazla yemekten kafamız çalışmıyor. Şuradan bir Butafan'da B on altı mı vardı, B bir mi? Onları artık vuracağım kendime. Kafamız fazla çalışmıyor. Bu abilerin adına her videoda yorumlar yazıyorlar. Çok teşekkür ederim. Abilerimize selam olsun desteği açısından. Biz de böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Her şeyi şeffaf, açık bir şekilde gösteriyorum ki benim gibi yapacak kardeşlerime, büyüklerime, küçüklerime örnek olsun. Bugün böyleyiz, yarın farklı konumda olabiliriz. Ben bu işe başlayalı Temmuz ayıydı işte. Ne kadar oluyor? altı ay mıydı? Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. İşte altı yedi ay bir süreç bandında olmuş. İlk üç beş tane hayvan aldık. Onlar doğurmadı. Ekledik, doğurdular. Şu an sayı totalde yirmi dörde çıktı. Bu konuda herkese teşekkür ediyorum. Tüm hayvan severlere buradan selam olsun. Kendinize iyi bakın. Videoya yorum, beğeni, özellikle hype atmayı kesinlikle unutmayalım. İyi akşamlar. Görüşürüz.